Arkadaşlar yeniden merhabalar. Size özellikle bu genetiği değiştirilmiş sivrisineklerin üzerine gideceğimi söylemiştim. Yakasını bırakmayacağımı ifade etmiştim ve sözümün arkasındayım. Bu konuyu devletin gündemine taşıyıncaya kadar, bu konuyu dünyanın gündemine taşıyıncaya kadar bu konuyla ilgili elimdeki bilgileri, belgeleri ve araştırmaları sizlere sunmaya devam edeceğim. Çünkü değerli dostlar bakın, küreselcilerin en büyük projelerinden birisi bu genetiği değiştirilmiş sivrisinekler. Herkes biliyor ki bu çete esasında insanlığı kurtarma gibi bir derdi yok. Evet, bazı insanlar güzel şeyler yapıyorlar. Dünyada her şey kötüye gitmiyor. Gerçekten de derdi insanlığı kurtarmak olan bazı insanlar, kuruluşlar ve devletler var. Ama maalesef özellikle son beş yılda bir avuç insan, bir avuç seçilmiş insanlığı felakete sürükleyen projeler geliştiriyorlar. Bunlardan bir tanesi genetiği değiştirilmiş sivrisinekler. Şimdi biz bunları size anlatırken öyle bir şey ortaya çıktı ki ya buna da pes diyebileceğiniz bir konu. Ha bunu ben de söylemiyorum. Belgeleriyle ortaya çıktı ve İngiltere'nin en ünlü, en ciddi gazetelerinden The Guardian bunu dile getirdi, haber yaptı. Peki nedir bu haber? Nedir bu çok önemli şey? Genetiği değiştirilmiş sivrisineklerden sonra kenelerin de genetiği değiştirilerek doğaya saldığı, salındığı ortaya çıktı. Bu gerçekten çok büyük bir haber, üzüntü verici bir haber. Şimdi bunu kim yapıyor? Bunu Pentagon'un yaptığı iddia ediliyor. Yani A B D Savunma Bakanlığı. Değerli dostlar, bakın bu genetiğini değiştirme olayı çok ciddi bir mesele. Çünkü o genetiği değiştirilen sivrisinek olsun, sinek olsun veya kene olsun, bunlara yüklenen D N A ve bunlara yüklenen başka başka ilaçlar esasında bir biyolojik silah ürünü. Bunu rahatlıkla yapabiliyorlar. Ve bunlardan askerler oluşturuyorlar, koloniler oluşturuyorlar. Asker koloni, böcekler ve özellikle patojen maddeler taşıyan askerler, canlı askerler. Bu esasında daha önce de dile getirildi ama özellikle bu genetiği değiştirmiş keneler meselesi yeni yeni ortaya çıkıyor. Bakın değerli dostlar, İngiliz The Guardian gazetesinde çıkan bu haber resmen ortalığı karıştırdı. Habere göre üst düzey bir Pentagon yetkilisi, bakın e, A B D ordusunun keneleri biyolojik silah olarak kullandığını Açık net şekilde ifade etmiş. Gazete haberini buna dayan, dayandırıyor. Şimdi sadece gazete haberiyle hareket etmeyeceğiz. Başka önemli gelişmeler var. Bizzat A B D Temsilciler Meclisi konuyu soruşturmaya başladı. Bir soruşturma başlattı. Bakın, soruşturmayı başlatan A B D Temsilciler Meclisi. O yüzden konu ciddi. Şimdi e, A B D'de kene ısırmaları o kadar ileri gitmiş ki, olaylar ve vakalar o kadar artmış ki e, mesela A B D'de kene ısırmaları nedeniyle Lyme hastalığında büyük bir artış yaşanıyormuş. Her yıl üç yüz bin ila dört yüz otuz bin arası vaka görülüyor. Bu neye ifade ediyor? Bu neye tekabül ediyor? Bunu Temsilciler Meclisi el koymuş ve araştırmaya başlamış. Peki Lyme hastalığı ne demek? Önce onu da açıklamak gerekiyor. Şimdi Borrelia e, burgdorferi bakterisini taşıyan ve kene ısırmasıyla ortaya çıkan, minimum otuz altı kırk sekiz saat sonra kendisini gösteren kızarıklık, ateş, baş ağrısı ve yorgunluk belirtileriyle kendini gösteren enfeksiyon hastalığı. Esasında tehlikeli bir hastalık. Özellikle Türkiye'de Kırım Kongo kanamalı ateşi. Bakın bu çok duyulan bir şey. Ve son iki yılda bizim ülkemizde de bunun arttığını doktorlar açık net şekilde söylüyor. Özellikle Karadeniz bölgesinde ve yeşil alanlarda, yeşil alanlarda çıkması da çok enteresan. Ormanlarda vesaire insanların böyle hani e, gidip işte piknik yapmak ailesiyle vesaire filan bu yerlere de çıkması ilginç. Şimdi değerli dostlar, işte A B D Temsilciler Meclisi son dönemde ülkede artan kenelerin biyolojik silah olarak kullanılıp kullanılmadığını kullanılmadığına dair soruşturma başlatmış ve Pentagon'dan bununla ilgili belge, bilgi ve itiraflarda bulunan kişilerin ismini istemiş. Daha doğrusu itirafta bulunan kişinin iddialarını sormuş. Buna göre Pentagon'un bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında ve şu anda keneleri, bakın sinekleri ve sivrisinekleri. Şimdi değerli dostlar, bu sivrisinek meselesine tekrar geriye dönmek gerekiyor. Ne demiştim? Son yıllarda küreselciler ve küreselcilerin sızdığı devletler bazı şeyleri yapamadıklarını, yapmaya çekindikleri projeleri bazı o çete üzerinden yapıyor. Bazı dünyaca ünlü kişiler üzerinden yapıyor. Şimdi bu kişiler kimler siz biliyorsunuz. Yani bu genetiği değiştirilmiş sivrisineği e, finanse eden, fonlayan kim olduğunu biliyorsunuz. Burada adı sıkça geçince tabii algoritma onu tarayıp buluyor vesaire filan filan. Dolayısıyla isim artık vermeyelim. Bir e, vakıf ve onun başındaki kişi bunu fonluyor. Bu sivrisinekleri, genetiği değiştirilmiş sivrisinekleri.
Ve on bir ayrı ülkede haftada otuz milyon genetiği değiştirilmiş sivrisinek üretebilecek kapasitede fabrikalar kuruldu. Şimdi bunlar insanlığın yararına falan değil. Ha, gerçek amaçları ne? Gerçek amaçlarını şöyle ifade ediyorlar. Diyorlar ki efendim işte dankunması ve işte e, sivrisineklerin e, neden olduğu e, hastalıkları biz ortadan kaldıracağız. Çıkış amaçları bu. Ama genetiği değiştirdikleri, genetiğini değiştirdikleri sivrisinekler ki doğaya tam üç buçuk milyar sivrisinek, yani genetiği değiştirilmiş sivrisinek salındı. Bu sineklerin hangi ülkeye yönlendirildiği biz bugün bilemiyoruz. Belli değil. Ama bunlar her zaman söylediğim gibi beş G ile irtibatlı halde e, halinde yönlendirilebildiği uzmanlarca ifade ediliyor. Ve bunlar bir savaş enstrümanı. Yani yine altını çizmiştik. Demiştik ki gelecekte iki tane iki tür silaha sahip olamayan devletler ayakta kalamayacak. Bir, tektonik silahlar. İki, biyolojik silahlar. Yani yer hareketleri, hava modifikasyonları ve biyolojik silah. Çünkü devletler artık büyük maliyetlerin altına girmek istemiyor. Yani konvansiyonel silahlar çok pahalı. Uçak üretmek, top üretmek, tüfek üretmek, akıllı mühimmat üretmek, bunlar artık çok pahalı şeyler. Dolayısıyla bunun yerine ne yapıyorlar? Bunun yerine çok daha etkili ve ucuz silah, toptan e, ölümlere neden olan silahlar üretmeye başlıyorlar ki keşke dünyada barış hakim olsa. Şimdi değerli dostlar devam edelim. Bakın e, demiştik ki bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında ve şu anda keneleri, sinekleri ve sivrisinekleri biyolojik silah olarak kullanıp kullanmadığını içeren soruşturma kabul edilmiş. Bu arada bizim Nina da geldi. Tabii dinliyor. O da e, analizleri dinliyor. Birazdan da belki de uykusu gelecek ama sizin uykunuz gelmesin. Şimdi bu kapsamda yürütülen bilimsel deneylerin kapsamını, içeriğini, bu deneylerde kullanılan böceklerin doğaya salınıp salınmadığını Pentagon'dan istemişler ve sormuşlar. Şimdi tabii Pentagon bunu yapıyoruz der mi bilemiyorum. Ama bakın olay nereden kaynaklanıyor onu da ifade etmek gerekiyor. Durup dururken bunu soruşturmamışlar. Bir, Amerika'daki vakalar hızla artıyormuş. Gene ısırmaları, kene ısırmaları vesaire filan. İki, olay Stanford Üniversitesi'nde çalışan bir bilim insanı var. Bunun adı Chris Newby. Şimdi bu bir rapor hazırladı. Bu konuda biyolojik silahlarla ilgili rapor ve bunu da kitaplaştırdı. Kitabın adı da Biyolojik Silahların Gizli Tarihi. Bu kitapta gerçekten çok enteresan belgeler veriyor, bilgiler veriyor. Bu rapora ve kitaba göre e, Pentagon kan emici böceklerden oluşan kolon, koloniler, e, koloniler yetiştiriyor ve bunları böcek asker olarak geliştiriyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Dönüp dolaşıp yine efendim bu genetiği değiştirilmiş sivrisinekler. Bakın sinekleri de kullanıyorlarmış. Buna bir şey daha ekleyeyim. Çekirgeler. Bunlar da kullanılıyor ve o çekirgelerin antenleri değerli dostlar beş G ile hareket ettirilebiliyor. Yön tayini yaptırılabiliyor. Bunu uzmanlar, frekans uzmanları, elektromanyetik dalga uzmanları <coughs> affedersiniz bunu söylüyor. Şimdi çekirge baskınlarını da biliyorsunuz defalarca yapıldı özellikle Orta Doğu'da ve bu bir tarımı yok etme projesi. Çekirgeler biliyorsunuz bir yeri istila ettiğinde tarımsal alanları berbat, heba edecek şekilde e, konum alıyorlar. O yüzden de savaşlar artık hibrit savaşa döndü. Bunu anlamayan devletler konvansiyonel silahlara yatırım yapmaya devam etsinler ve küresel alandaki gelişmeleri yakından takip etmeyen, hele hele yeni silah türlerini, hibrit savaş türünü bilmeyen devletlerin ayakta kalma şansı yoktur. O yüzden de bir, devletler, özellikle devletimiz tıbbi istihbarat birimi mutlaka kurmalıdır. Ve bu biyolojik savaş e, üzerinde çalışacak çok ciddi uzmanlar ve uzmanlardan oluşan bir e, istihbarat birimi mutlaka kurulmalıdır. Dünya farklı bir noktaya gidiyor. Artık topun, tüfeğin önemi kalmayacak. on yıl sonra kalmayacak. İnsanlar artık hava koşullarıyla, insanlar artık efendim tektonik silahlarla, yer hareketleriyle vesaire filan ülkeler, ülkelerle ülkeler savaşacak. Tabii bunu başarabilenler. Bugün bunları sizlere anlatmak istedim değerli dostlar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.